Bakın koçum, size son kez soracağım. Ali Tuna nerede?
Ali, Ali, bizim Ali.
Ha, sizin Ali.
Anasının evindedir. Git bak.
Şakacı mısın lan sen? Ha? Şaka yapmayı çok mu seviyorsun?
Lan ne oluyor lan?
Ha?
Lan! Metin!
Bağırma!
Metin!
Bağırma! Bağırma! Bağırma lan!
Bırak lan çocuğu! Lan çocuğu lan! Sana ez demediler mi lan? Ezsene! Sen böyle mi eziyorsun?
Öyle mi ezeyim lan? Ezeyim.
Aç lan gözümü! Lan gözümü aç lan!
Hem iftira atıyorsunuz hem de işkence ediyorsunuz lan!
Lan! Lan gözümüzü aç lan!
Oğlum, Ali Tuna nerede?
Bilmiyoruz demedik mi aslanım ha? Bilmiyoruz!
Söyleyeyim mi sana nerede?
Söyle, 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 sen söyle.
Neredesin lan, yaklaş! Söyleyeyim mi? He?
Ha?
Aldın mı lan cevabını?
Aldım.
Ha?
Aldım.
Gel bana vur, bana bana.
Aldım. Aldım.
Aa! Aa! Bırak çocukları, bırak! Bana vur lan! Bana vur lan!
Sana vurayım, sana.
Lan bana vur! Vur lan!
Ali Tuna'nın yerini söylemezseniz gün yüzü göremezsiniz ha. Ali!
Kardeşim!
Ezin.
Ne oluyor lan? Lan!
Heh, müdürüm.
Ne yaptınız?
Ali'nin yerini bilmiyorlar. Bilseler çoktan konuşurlardı.
Bunların yanında bir çocuk daha vardı arkadaşları.
O dayak yemiş müdürüm. Okul koridorunda bayılmış. Öyle olunca da arkadaşlar almadı.
Onu takip edin. Ali'ye ulaşabilirsiniz.
Emredersiniz.
Memur Bey. Buyurun. Hüseyin Amir'in odasını arıyorum. Şurası.
Gel.
Hüseyin Amirim.
Kim soruyor?
Emin Tuna ben. Ali Tuna'nın abisi.
Gel gel otur. Ali nerede?
Sağlam bir yerde amirim.
Başı büyük belada.
Biliyorum. Anlattı bana. Ama tuzak. Ali'nin uyuşturucu ile işi olmaz.
Biliyorum, biliyorum da aleyhinde delil var işte.
Amirim, Ali kendini temize çıkarmak için elinden geleni yapacaktır. Bizim de ona yardım etmemiz gerek.
Onu size Ali gönderdi. Akşam orada olursanız size her şeyi anlatacak. Bu gece amirim. Sizi orada bekliyor olacak.
Ali ne yapmaya çalışıyor?
Ona tuzak kuranları açığa çıkarmak istiyor.
Peki. Sen şimdi geldiğin gibi sessizce git. Ben Ali'ye gideceğim.
Tamam. Çocuklar nasıl? İyi mi?
Dayanmaya çalışıyorlar. Bak sana açık konuşacağım. Çocukların durumunun pek iyi olduğunu söyleyemem. O yüzden Ali ne yapacaksa bir an önce yapması lazım.
Tamam, benim yapabileceğim bir şey var mı çocuklar için?
Yok. Ne yapacaksa Ali yapacak.
Tamam.